Şimdi ne söylüyorsam burada önemli olan sürat. Yani sertlikten çok sürat. Tık tık hemen gördüğün anda çıkacaksın hemen. İkilemeyeceksin. Ne söylüyorsam o. Hazır. Selamla. Guard. Pounding. Pounding. Bak yerinde durma. Geriye doğru fırla kendini. Hemen at, vur. Hemen geride reaksiyon. Hop şimdi. Şimdi. Tolyo. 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 Zıplama. Yerinde sağlam. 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 Evet orta. Bir neryo. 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 Diğer ayak. Diğer ayak daha kaldır ayağını. Şimdi Tolyo'ya geç. Şimdi Tolyo'ya geç. Şimdi Tolyo'ya geç. Şimdi Tolyo'ya geç. Tolyo. Bir Neryo. Hemen sağa sola bakma. Neryo tekrar. Neryo. Pounding. Pounding. Tolyo. Pounding. Seri. Tolyo. Reaksiyon, gardını düşürme. Hemen pounding. Aynı ayak tolyo. Pounding. Aynı ayak tolyo. Pounding. Aynı ayak tolyo. Neryo'ya geç hemen. Hemen sağa sola bakma gördüğün anda. Hemen şimdi. Hemen sert tolyo. Surata doğru tolyo. Surat tolyosu. Surata. Surata. Daha sert. Sağa sola bakma. Gardını kaldır. Bak kafaya geliyor kafaya. Tak bana. Hadi. Tekrar yorulmak yok. Tekrar. Tekrar. Sert. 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 Oh, dinle.